Çanakkale Şehitleri Mevlid-i Şerif Düzenleme Komitesi Başkanı İsmail Sert, Merkez Efendi ilçesinin İlbade Mahallesi'nde Nermin Osman Akça İlköğretim Okulu'nun altında yapılacak olan Yemekli Mevlid-i Şerif'e Denizlileri davet etti. İlbade Mahallesi sakinlerinden Necdet Can Polat ise şehitlerimiz için bu yıl üçüncü kez Mevlid-i Şerif okutuyoruz. Denizlileri bu anlamda etkinliğimize bekliyoruz dedi.
Çanakkale'de Denizli iki bin yüz doksan beş şehit vermiş. İl genelinde. Ee, bu şehitlerin çoluğu çocuğu kaldı, yetim kaldı. Acizlendi fakat devlet için çalıştı. Bu şehitleri anmak için hayırseverlerden yardım topladık. Ee, yarın saat on iki ile üç arası Mevlid.
Paz- Pazar günü.
Pazar günü on beş Mart iki bin on beş Pazar günü Mevlid okutuyoruz. on iki üç arası üniversitede imtihan olduğu için on ikide veriyoruz. Ee, milletimiz
Mevki tam neresi?
İlbadı Mahallesi iki yüz altmış iki sokak No kırk sekiz e, Osman Nermin Akça Okulu'nun altında.
Tüm Denizli'yi davet ediyorsun.
Tüm Denizli davetli. Millet geçmişini unutmasın. Geçmişini görmeyen önünü göremez.